Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Marmara Forum AVM'ye gideceğim. Haydi gelin beraber gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi AVM'ye geldik. Hava birazcık yağmurlu. Yağmurlu havalarda AVM'ye denk geliyor hep zaten. Evet, içeri giriyoruz. Şimdi arkadaşlar kahve dünyasına geldim. Şu çikolatalara bakar mısınız? Çok tatlılar. Ay şuna bakın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi sipariş verdik. 4 tane gofrik, 4 tane de gofrik içeceği aldık. Şimdi siparişimizi bekliyoruz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Da AVM'de olduğum süreleri sizde çekemedim. Çünkü arkadaşlar telefonumun depolama alanı dolmuştu. Ama şimdi depolama alanını bayağı boşalttım. Şimdi size arkadaşlar AVM'den neler aldığımı göstereceğim. Bir poşet dolusu şey aldım arkadaşlar. Hadi gelin beraber bakalım. İlk önce arkadaşlar böyle bir sünger boblu bir Hacı Yatmaz aldım. Bunu şimdi açacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İlk defa açacağım için daha da heyecanlıyım. Hatta oyuncak olarak bir tane de Hello Kitty sürpriz yumurtası açacağım arkadaşlar. En son Hello Kitty sürpriz yumurtası açtığımda 2024'teydik. Yani bir yıl falan oldu. Bir de arkadaşlar bunlar çok değişti. Altın rengi oldu artık. Bakalım bana nasıl çıkacak. Ben pembe kürkle çıksın istiyorum arkadaşlar. Buradan da Sünger Bob, kare pantolon ya da Patrick çıksın istiyorum arkadaşlar. Hadi gelin şimdi beraber açalım ikisini de. Arkadaşlar şimdi Sünger Bob Hacı yapmasını açıyorum. Çok heyecanlıyım çünkü hayatımda ilk defa açıyorum. Aa, bunun şekeri Hello Kitty Hacı Yatmaz'ından daha değişik. Bakın bunlar daha koyu. Şimdi Sünger Bob açıyorum. Allah'ım inşallah Sünger Bob, kare pantolon veya Patrick çıkar. Bu ne? Karanlıkta parlayan Sünger Bob çıktı. Şaka mı bu? Bakar mısınız? Çok tatlı.
Ben şok. Aslında bakın şu çıktı. Hatta bunlar galiba özel seri gibi bir şey. Ay çok mutluyum. Ay çok mutluyum. Bakar mısınız? Çok güzel. Ya yerim seni. Çok güzel. Bakayım parlıyor mu? Parlamıyor ki. Ama çok güzel. İyi ki Sünger Bob çıktı. Ben diğerlerini çok beğenmemiştim aslında. Şunlar falan. Şunlar şöyle beğenmedim. Ay çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi Hello Kitty sürpriz yumurtamı açayım. Ben buna gerçekten bayıldım. Çok güzel. Odamın en güzel yerine koyacağım bunu. Evet arkadaşlar, az önce bunu açtığımda şey demiştim, böyle yapıp karanlıkta parlamıyor demiştim. Aslında karanlıkta parlayan seri ama parlamıyor demiştim. Arkadaşlar elimi tam böyle kapatamamışım. O yüzden olmuş. Yani tam kapatınca böyle bayağı yemyeşil oluyor. Ama kameradan da gözükmüyor zaten. O yüzden göstermeyeceğim. Kötü oluyor, bulanık oluyor falan, tam gözükmüyor. Bakar mısın? Ama ben gerçekten aşırı beğendim şunu. İyi ki Sünger Bob çıktı. Yani diğer işte beğenmediğim çıksaydı üzülürdüm. Şimdi arkadaşlar bir yıl sonra Hello Kitty sürpriz yumurtası açıyorum. Bayağı değişiklikler oldu. Altın rengine dönüştü. Neden dönüştü bilmiyorum. Keşke dönüşmeseydi ama olsun. Yani altın rengi de güzeldi. Ben arkadaşlar pembe kürklü Hello Kitty var biliyorsunuz. Ben onu istiyorum. Aslında arkadaşlar ben şey istiyordum. Cadılar Bayramı Hello Kitty'sini ama onu çıkarmayı başardım. İnşallah bunu da başarırım. Şimdi Allah'ım çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Gözükmüyor rengi de, açıyorum. Hayır. Bende olan çıktı. Hayır ya. Aa, bir de altın rengi çıkmadı. Bakın ben şu pembe kürküyü istiyorum. Şu. Uf ya, ben de olan çıktı. Neyse en azından bu Hacı Yatmaz'ımız güzel bir şey çıktı. Şöyle arkadaşlar oyuncaklarım böyle çok tatlılar. Olsun arkadaşlar, yani ikizi oldu. <laughs> Hello Kitty'nin ikizi oldu, yani yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar poşetimdeki diğer şeylere bakalım. Şöyle. Sonra arkadaşlar bir diğer Kitaba %50 indirim vardı. Birinci kitabım böyle Mırıldanan Çocuk diye bir kitap. Böyle kaç sayfalık bakayım. 180 sayfalık böyle bir kitap. Ben bunu görmüştüm Trendyol'da.
Evet arkadaşlar, böyle oldu.
Alacaktım. Ama sonra işte o zaman daha pahalıydı.
Ben çok beğendim. Aşırı güzel duruyor. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim.
Sonra o zaman almadım işte arkadaşlar. Şimdi denk geldi.
Ben AVM'ye gittim ve böyle iki tane, bir tanesi anne terliği, bir tanesi de mırıldanan çocuk adında bir kitap aldım.
Şimdi bir de arkadaşlar benim gerçekten uzun zamandır istediğim bir kitaptı bu Anne Terliği. Hani baktım yorumlarına, yorumları da çok iyiydi falan filan.
Sonra Hello Kitty sürpriz yumurtası aldım.
İşte ben bunu gerçekten çok istedim ve şimdi aldım.
Sonra benim şeyim nerede?
Sünger Bob'lu bir Hacı Yatmaz aldım.
Çok güzel. Bunu gerçekten
Sonra ne aldım? Tişört aldım. Bu kadar şey aldım arkadaşlar. Ve bu videodaki hiçbir marka reklam değildir arkadaşlar. Hepsini kendi paramla aldım. Keşke reklam olsa ama değil. Evet arkadaşlar, ben birazcık üzüldüm çünkü bende olan çıktı ama olsun yani. Belki bir dahakine aldığımda istediğim o pembe kürklü çıkar. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bay bay.